Sultan Nefis Mutfağı'ndan herkese merhaba. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün sizlere lahana sarmasını püf noktalarıyla nasıl yapılır onları anlatmaya çalıştım. Buyurun tarife geçelim. İlk olarak lahanamızı keserek başlayalım. Lahanamızı yıkayıp önce yanlardan daha sonra ortadan kare şeklinde keselim. Daha sonra yandan kestiğimiz lahanayı ortasından kesip ayıralım. Harcımızı yapalım. 1,5 su bardağı pirincimizi yıkayıp süzelim ve kabımıza alalım. Daha sonra 4 diş sarımsağı ince doğrayıp kabımıza alalım. 2 ince doğranmış soğanımızı da ekleyelim. Yarım ince doğranmış maydanozumuzu da ekliyoruz. 300 gram kuzu kıyma. Ben çok az kuyruk yağı da koydum. Çok lezzet veriyor. Siz koymaya da bilirsiniz. Daha sonra 1 çay bardağı zeytinyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kuru nane, 1 yemek kaşığı nar ekşisi, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı da domates salçasını ekliyoruz. Hepsini koyduktan sonra güzelce karıştıralım.
Sosunu yapalım. 1 tatlı kaşığı domates salçası, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 limon suyu, 1 tatlı kaşığı tuz ve 3 su bardağı sıcak suyu koyup karıştıralım. Sarmaların üzerine döküp tabakla kapatıp üzerine ağırlık koyalım. Ağırlık yoksa tabakta yeterli. Kaynamaya bırakalım. Kaynadıktan sonra 40 veya 45 dakika pişirelim. Altını kapatıp en az 15 veya 20 dakika dinlendirelim. Dinlendikten sonra servis yapalım. Şimdiden yapanlara afiyet olsun.
Umarım beğenmişsinizdir. Beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni videolarla buluşmak dileğiyle sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.